Benim çok moralim
Geliyor.
Girdin, girdin mi? Geliyor mu? Tamam.
bozuldu ya yemek bölümünden.
Bakıyorum ki barışmışsınız.
Evet.
Evet.
Ha bu ilk video mu?
Evet.
<laughs> Çünkü bir saattir çekiyoruz.
Ver sana ver.
Aa hoş geldin kanka.
Sesi iyi mi?
Özlemişim seni ya.
Sen aç istiyorsan şeyden.
Kolay korona var pardon.
Günceciğim,
Şu an iyi ya ses.
Tamam.
bugünlerde en çok dinlediğin şarkı
Bartu aklına direkt en trend şarkı dediğin zaman son günlerde hangi şarkı geliyor?
Bilmiyorum ya, çok var.
Ya oğlum gel bir tane söyle işte.
Ama Ezelink falan olabilir. Yani ve
Ha.
Var mı böyle çok
Dinletin boynu bükük şarkılar ses etme.
çok kişinin dinlediği.
Susarım anıların hatırına.
Bir de karavan yazmış. Kardeşim helikopter yazmış.
Sen yoksan ölümden ne farkı var?
Doğru, Uzi'nin de
Elletme dön artık üzülecek
Evet. Karavan şarkısı.
Bir şarkı söyleyeceksin galiba.
martılar. Kitabını uydursan yine
Ezel değil, Uzi
Tamam
bana.
bence.
yeter yeter.
İtiraf et, itiraf et.
Pablo, Pablo öyle sakin, sakin.
Kendini sadece.
<laughs>
<clears throat>
Ben şarkı dinlemiyorum. Ama yani şey bu aralar şeyi çok söylüyorum. Ağzıma takılıyor.
Ne?
Kardeşim helikopter. <laughs> Biliyor musun?
Hayır ya.
Allah tanrım.
Gerçekten.
Sen YouTuber şarkıları.
Yapma bir de.
Para peşinde.
Ha.
Bir de şey sen
Gece gündüz para peşinde. Ya ey.
Sevdim seni bir kere,
Çok seviyorum onu bu arada.
kimseyi senin gibi.
başkasını sevemem.
Hayır.
Ha,
Sen de benim gibi sevme.
Bugün seninle Yaren'cim son zamanlarda trend olan, herkesin dinlemese de sosyal medyadan kesinlikle duyduğu şarkılara tepki vereceğiz abi.
Ha evet, onu bazıları bazı o kadar çok duyuyorum ki bunlar artık o kadar sinir oluyorum ki anlatamam sana. Aşırı sinir bozucu bir şey gerçekten.
Herkesin dinlemese de sosyal medyada kesinlikle duyduğu trend şarkılara.
Ha. Evet ya, TikTok şarkıları yani kısaca.
Hazır mısın?
Ya Alperen yazdım mı hepsini cidden?
Hazır mıyız arkadaşlar?
İlk olarak
Batsın bu
Ben bu arada Bartu öyle masama vursam şu an masam kırılır büyük ihtimal. Çünkü çok sallanıyor. Masam hangi masaya almışlar acaba?
Yok be, bir şey olmaz.
dünya.
Alper Eğri'nin Pablo Pablo
Emin misin?
Eminim.
şarkısını dinleyeceğiz.
Okey.
Pablo Picasso.
Ya bu şarkının içinde mi bu?
Ya ne yapalım abi? Öyle bir topluluk işte içeride oturuyoruz.
American Rubego.
dört beş kişiyiz ama grubun içerisinde farklı insanlar var.
Seher hoş geldin.
Yukarıda bir ses yükseldi.
Hayır öyle değil o.
Trapping like na
Monolog.
Kanka
narco.
Konuşma o konuşma.
Burak hiç izlememiş.
Evet evet.
<laughs>
Hiç bilmiyor bu arada harbi.
Şarkı sandı başlangıcı.
Aa arabalar.
Ya ne yapalım abi, böyle bir topluluk işte, içeride oturuyoruz. dört beş kişiyiz ama grubun içinde farklı insanlar var. Yukarıdan bir ses yükseldi.
Ya şu dans çok iyi ya.
Bir şey diyeceğim. Bu şarkı daha çok bu şarkı. Hani o baştaki adamın eklentisi şarkıya dahil mi oluyor?
Bu araba videolarında falan oluyor bu müzik genelde, evet.
Araba çok iyi bu arada. Tam bu böyle arabada sürerken,
Şey tam Taksim'de içeri davet eden kulüp şarkısı.
araba sürürken sürülecek, e, dinlenecek şarkı yani.
Burası neresi?
Esenler.
Şarkının remixleri güzel.
Yeniköy.
Evet evet.
Sedef Emlak.
Tarabya.
Bu tam şey dansı.
Bir de şey var ya şu.
Bu ne lan?
Apache.
Tam o.
Oo, bu olmadı.
Bu arada sıfır altı plaka. Biz bir saattir İstanbul'da tahmin.
Ay.
Abi çok iyi ya.
Arabalar hastayım bu arada ya.
Baya uzun bir şeymiş bu ya. Ben onun beş saniyesini falan biliyorum.
Full Apache tripi böyle.
Bak buraları kötü değil.
Ya bu şarkıyı kim dinler abi oturup?
Abi işte tepki vermeye çalışıyorum.
Araba sürerken belki.
Araba markası bilmiyorum ama hoşuma gidiyor, güzel şeyler.
Bozma.
Ne?
Araba markası ben hiç bilmem diyorum.
Nissan. Nissan üç yüz elli Z mi bu?
Ya bir de arkada bing bing.
Öyle bir şey değil.
<laughs> Orası orada.
Ben de çok hakim değilim ama
İzlerse ayıp olur.
Niye abi ya? Allah Allah, melodisi.
Bayılırım yani arabalara.
Tamam, Emrah Kamar Karaduman.
Medya özgürdür.
Aynen. Kalem kırılamaz.
Nasıl buldun şarkıyı Günceciğim?
Çok keyifli ya.
Ya bir de sosyal medyada böyle bazı şeyleri full takip edip bir de hiçbir boktan haberi olmayan insanlar var hani o ikiye ayrılıyor mesela, onun arası yok
Ama şey yani böyle dans etmek için keyifli bir şarkı değil. Yani Keyifli, komik. Eğlenceli
TikTok'la birleşince güzel.
yani.
Evet evet güzel.
Tek başına
Dur hoş geldin.
Apache şarkısı. Eğlenceli bazı yerleri falan ama işte çok kısa sürede çok sıkıcı hale geliyor.
Aa, R T X kulaklık.
Çok uzun bir şarkı olmuş diyorsun yani. Daha kısa olsa daha mı keyifli?
Yedi mi lan acaba? O kablosuz ya.
Evet, yirmi saniyeden uzun olmamalı.
Yedi herhalde.
<laughs> Ya oğlum abartma ya.
Benimkinde öyle kesintiler var
Vallahi o kadar yani.
<laughs> Alkol satılmayan şey vardı.
mı? Yok.
Gece kulübü. Yol adı. Paris'teki yol adı. Şanzelize. Şanzelize kafe tarzı biraz bence.
Apache.
Puan mı verecekler şarkıya? Yok, tepki veriyorlar.
Şeyde.
Ben bir içecek alıp geliyorum bak.
E işte şey, Pablo, Pablo falan o tarz.
Bak.
Al köpüğü, aç köpüğü.
Tamam.
Tam öyle. Ama işte insanın hoşuna gidiyor. Bir yerde de ağzına dolanıyor. Yukarıdan bir ses geldi falan.
Ya o kısmı dolanır da kalanı nasıl dolanacak?
Kalanı da işte bak diyor ya yukarıdan bir seks... Seks.
Tövbe estağfurullah ya.
<laughs> Yukarıdan bir ses yükseldi. Çek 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 falan. Ondan sonra bir dakika dinlersin maksimum. Başında dinleyip bitiriyorsun zaten.
Ha.
Hiç bu kadar uzun dinlememiştim.
Alper'in Pablo Pablo şarkısı iki Mayıs tarihinde yayınlanmış ve on milyon kez izlenmiş bu kadar.
Ki yani Pablo bizi ne şey yapar takar Allah aşkına o kadar para kazandıktan sonra.
Pablo öldü kanka.
Pablo derken işte anladın.
Ah kulağım.
<laughs> Şey yok mu ya, dur dur şu. <laughs> Alper şey.
Oğlum.
Paralar nerede? Mesela
Artık kulağımı çarptım lan.
<laughs> Nasıl becerdin onu?
Yani kulağımı derken
Dur geliyorum ki de.
Tamam.
Geliyorum hemen ben.
Oğlum. Kulaklığı çarptım. Aa kulağım. Ne oldu? Kim geldi? Gizem hoş geldin. Efendim Gizem hoş kademe bir la bu Gizemciğim teşekkür ederim canım. Hoş geldin. Prigi modları senin için chatte akıyor. Hoş geldin. Allah şunu da şöyle açtık mı? Lan gelir gelmez kulaklığı çarpmak inşallah kulaklığa bir şey olmaz.
Sen şey de şarkı kötü de.
Şarkı kötü.
Oğlum sahte değil mi lan o para?
Arkadaşlar.
Oğlum ne yaptın sen şimdi parayla?
Gördüm, gördüm.
İşte yap-
Ya güldün ya niye güldün sen o zaman?
Bu muydu? Bu muydu? Ben, ben daha güzel şey bekliyordum.
Peki on üzerinden bu trend şarkıya kaç puan veriyoruz?
Hoş geldin Gizem.
Hmm, biraz düşüneyim. altı.
Son zamanlarda aklıma direkt trend şarkı deyince Gizem'in şarkı söylemesi geliyor.
Ha benim <clears throat> var onun şimdi geldi ya, onun üstünden gidiyor.
O da başındaki abinin hatırına.
on milyon izlenmiş demek ki. Bana kalmamış puanlaması yani insanlar on vermiş.
beş ve beş yok mu ya?
Şahsi fikrimi söylersem beş.
Evet.
Ayarlarız Gizem.
beş puan verdik.
Sıkıntı yok.
üç. üç puan veririm buna.
yedi.
Yani Soda alın gelin gelin.
yedi.
Komiklik açısından değerlendim.
Ben bu arada dur.
yedi.
İkinci şarkımız
Hadi biz de puan verelim. Ee, Mehmet bir de sen şey yok abi, ben sesim şarkı söyleme uygun değil. Sonra şarkı söylerim sesim kısılır falan. Hiç, hiç hoş olmaz. Ben sekiz veririm bu şarkıya. En azından hoş yani, nasıl derler, eğlenceli. Benden bir sekiz çıkar. <clears throat> Chat'in ortalaması da altı gibi duruyor zaten yani. Güzel, Ben sen değilim.
Alo.
Hoş geldin Bartu. Bartu bu puanın kaç bu şarkıya?
Ha, Hangi hala Pablo'da mı?
Ne o Pablo'da.
yedi.
yedi. Tamam ben de sekiz verdim. Chat'in ortalaması da altı.
Hadi bakalım. Karavan herhalde bir kere. Ha, kervan.
Her an dönebilir devran.
Karavandan kervana.
Brr. Kervan bu gece kervan. Vu. Derman dolusuna ver lan. Ya ya.
Bu abi neden şarkı şey yapmıyor? Takip etmedi mi hiç?
Ya ya ya.
Şiir akıyor.
Gidiyoruz dolara Nike'dan.
Bunu al.
Şiir de değil, düz yazı.
Bunu al yeni gönder.
Kardeşim. Kardeşim helikopter. Tamam
Bir dakika. Gizem.
Bu abla şiir okudu.
Evet bu abla şiir. Gizem senin şey yapman yok mu? Kardeşim helikopter yapıyorlar ya böyle. Yapma, yapman yok mu peki onu? Ha? Tam yakışır bence sana. Sesin de uyuyor tam.
Tamam şimdi anladık.
Bence olur yani.
Gel bakayım buraya, yine geldik mekan.
Ha bunu biliyorum lan.
Duydun mu?
Her an dönebilir devran.
Bunu ben ilk defa duyuyorum şakasız.
Derman dolusunu ver lan.
şarkı ya. Seviyorum.
Brrr.
Harbi diyorum yakışır bak sana. Öyle bir video al. Instagram Reels at işte.
Ya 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 ya.
Brrr. Kardeşim helikopter.
Kardeşim
Pat pat. Wow. E, peki şey yapmadık mı? Abonelik sesini Bartu. Kardeşim helikopter pat pat yapmadık mı? <laughs> Yapmadık. Yapmadık bu arada efendim. Mass Effect yaptık mı?
Yap.
Mass Effect üçüncü ayını kutlayıp para harcamadan abone olmak demiş. Aynen öyle abi, bedava yani. Apri modları senin için chatte okuyorum efendim. Hoş geldin. Üçüncü ayımız kutlu olsun nice birlikte senelere diyelim.
Helikopter.
Gönder. Ha, kardeşim helikopter pat pat yat yere dedi amca mekanda. Kişi başı dört karı rüyanda.
rüyanda. Niye rüyanda olsun ki yani?
Ha pardon. Kişi başı diyor dur.
Gerçekten bu.
Bu daha keyifli mesela.
Pardon ben... Okey yanlış şey oldu bak.
altı.
Hayır lan çok iyi bence.
Gizem evet çok tatlı rengi değil mi? Diğer aylar da güzel bu arada bak. Ben direkt şey yaptım. Bejlerin rengini ilk aydan güzel yaptım. Sonlara doğru da güzelleşiyor aslında.
Oha.
Sarıyor abi.
Sarıyor işte altı.
Ah gözüm.
Herkes yolunda, günü hatırlatamam gece sonunda. Hatun Porsche ben direksiyondayım. Yaş olman dress sonunda. Yeah. Her,
Her an dönebilir devran. Puanları alayım. Bartu.
Kervan gıcı da kervan.
Nur hoş geldin.
Derman dokusunu ver lan.
Bununla aynı puan verebiliyor muyuz?
Ya, ya, ya.
Ver ver bir şey olmaz.
Nice.
yedi.
Ben ee, ben sekiz mi vermiştim diğerine?
Bunu al yeni
Kaç? sekiz verdim. Buna dokuz vereyim o zaman. Çünkü diğerinden daha çok şey yapıyorum bunu.
gönder. Pırr.
Seviyorum hani.
Pat pat.
Dinlemesi hoşuma gitmişti mesela ondan.
Adam söyleyince tanımadım yani. Bunu bir kız <laughs> kızdan duyduğum için ona alışkın. Bir R'leri
Chat'in ortalaması da sekiz. Hmm, okey.
söyleyemeyen bir tane kız var ya.
Evet.
Çok tatlı. O, o versiyonu biliyorum. O yüzden şarkı tanıdık gelmedi.
Bu arada bu Avşarto da çok güzel. Ben bunu şimdi bir üzerime döksem var ya nanayı yedim.
Kardeşim helikopter kısmını duydum
Üstüm bir de beyaz.
Evet.
sosyal medyada.
Evet.
O yüzden başını okuyunca anlayamadım.
Evet. Ben, o kısım kullanılıyor zaten.
Ama bence çok aşırı eğlenceli bir şarkı. Mesela bununla yüz şınav çekersin.
Tövbe estağfurullah.
Kardeşin
Deneyelim mi? yüz şınav.
Dene.
Yok imkan, imkansız yok yok asla olmaz oğlum bana.
Dur yayını izle. Kaç yapar?
Ya max bak şu anda zorlasam hani kolum ağrıyordu dünden önceki gün, bilmem bugün ağrısı geçti gibi.
Yok mu dene?
Max yirmi yirmi beş hani. Max o da bak imkansız. Deneyemem oğlum, manyak mısınız?
Ben daha çok yaparsın.
Terlerim şimdi, oyun oynayamam. Daha yeni duş aldım, hasta olurum.
O kadar gaza getiriyor mu yani?
helikopter bacı. Bence getiriyor.
Bence şarkı da keyifli bir şarkı yani. Ben sevdim şarkıyı.
Popüler olmayı hak eden bir şarkı mı?
Bence nakaratı ve TikTok TikTok'able olması.
Evet abi zaten.
Anladın mı?
Evet.
Yani tam TikTok videosu çekebilecek şarkı yapmak lazım artık bu dönemde.
Evet. Bu, bugün onu düşünüyordum biliyor musun?
Evet ya. Patlaması için bence de Bartu şeyin dediği gibi
Doğru.
böyle bir şey yapmaları gerekiyor yani.
Maalesef.
on sekiz Mart tarihinde yayınlanmış ve şimdiye kadar yirmi milyon kez izlenmiş, dinlenmiş YouTube üzerinden.
Gizem, Melisa'yla ne yapıyorsunuz?
Ama ya.
Teşekkürler.
Güzel bence, keyifli beat falan güzel.
Kendinizi mi, kendinizi mi övüyorsunuz?
Herifler de iyi rap yapıyor bu arada bence.
on üzerinden bu trend şarkıya kaç puan veriyorsun?
Kendimi nasıl avuturum diye.
sekiz.
Ya üf, şeyin şarkısı
Yani ortalama.
Ortalama bir şarkı.
altı falan diyeyim.
geldi şimdi ya.
Bu şarkıya yedi veriyorum.
Yedi.
Yarın bugün bonkörüz.
Şuna bak.
İyiyiz ya. Ben bu ara çok fazla puan veriyorum.
Modumuz iyi galiba.
Gizem yemin ediyorum. Bu kızın ismi neydi Bartu? Şunun.
Bilmiyorum, ben şu an kim olduğunu bilmiyorum bile onun ya.
Chat bu kimdi ya? Ben yüz olarak tanım. Ne de bu bir şarkı vardı. Videoyu sabah izledim. Şimdiki şarkı çok kötü. Nasıl ya?
Baba yorgun mu neydi? Ha işte o şey Yarem Eceronay mı? Yarem mi? Ne ismi? Bu değil, bu değil. Bunun ismi Yarem. Bunu biliyorum. Bu, bunu soruyorum. Eceronay he. Bunun yani Gizem'in Gizem bir şarkı söylese koysalar tepki verseler bence daha iyi olurdu.
İyiyiz. Çok şükür.
İyi.
beş puan veririm.
Benim fikrim bu arada. Sadece onu belirttim.
Beğendim oğlum.
Ama şarkıyı bilmiyorum.
Oğlum, on üzerinden.
Dinlemedim hiç, bakacağız.
Kanka ben müzik çok seviyorum, anladın mı? Sevdiğim şeyler var, onlarla da karşılaştırmam lazım bir yandan.
He bu kız o Twitch'e laf atan kız mı?
Hani bu dinlenilebilir şeyler şeyinde beş işte.
Bartu şimdi işimizden eder bizi. Bir şey dersem sustur tamam mı beni?
Tamam.
Çünkü beşin altında gerçekten canım acıyor.
Çaktırma bunu söylememen gerekiyordu.
Bunu izler dinlerken canım acımıyor.
He.
Yazman gerekiyordu bana.
He. Tam chat duymadı gibi çaktırma.
Şimdi efendim geldik şimdi.
Gözlerimi kapadım, çizdim seni, kalbimi açmam nafile istiyorsan.
Kızlar üstünde böyle bir etkim olduğu söylenir gerçekten, evet. Sen de olayı çözmüşsün yani.
Seni görünce şair oluyorum.
Doğru doğru.
Lirik şiirler okumak istiyorum.
Oku bakayım.
Ya okumasın.
Seviyorum ama kime en tatlı birisin. Nasıl anlatsam sana ilk harfine baksan bu ki.
Geçiyoruz Ece Ronay'a.
Ay.
Tefo isimli şarkıcı ile birlikte çıkarttıkları şarkının adı nedir?
Baba yorgun.
Baba Yorgun.
Yürüdüm yollara.
Bir şey söyleyeceğim. Şarkıyı ilerletemem abi. Kusura bakmayın. O kadar da saygısızlık yapamam yani. Şu an benim sesim öyle oldu bilmiyorum.
Baba yorgunluğu hayalde yaşadık yedik vurgun.
Allah.
Yaptığım her hareket olay oldu. Baba baba yorgun.
Lan sesime bir şey oldu.
Şşt.
<clears throat>
Bu bir şarkıya çok benziyor.
Şöyle bir şey yapabiliriz. Ya da yok ya şimdi yapmayayım. Biri gider, biri gider videoyu atar sonra eğleniyoruz kendi aramızda burada yanlış anlaşılır.
Ya izle. Şarkı şarkı.
Salak saçma şeylerle uğraşmayalım.
Yani yanlış anlaşılsa ne
Bilmiyorum.
Kamil hoş geldin.
olacak ya?
Ya bir şey olmaz oğlum, gerek yok.
Bir de mutlusun galiba.
Öncekine altı vereyim ben ya. Çünkü şu an bunu dinleyince fark
Oğlum, oğlum adam direkt kulaklık <laughs> kulaklık çıkardı direkt.
Çekildi. Abi benim yapacağım bir şey.
ettim yok yani. O altıyı hak ediyordu o şarkı.
Tamam, sonraki puanla düşürürüz o zaman.
Kötü oldum ben.
Bunu kesin hiç duymadım.
Of.
Güzel ama değil mi?
Güzel, keyifli.
Güzel ama değil mi?
Klibi izlemeden objektif olabilir miyim?
Hayır izle ya. Niye izlemiyorsun?
Böyle objektif olamayacağım.
Neden?
Yapamayacağım bunu.
Of.
Bence Tefo iyi ya.
Evet. Ben de beğendim.
Evet Tefo bence de okey.
Tefo iyi iyi. Tefo'da sıkıntı yok.
Okey iyi değil de okey.
Ece nasıl?
Ya şarkı oraya geçince şey gibi oluyor. <laughs> Hani bambaşka bir şey.
Yok abi yok. Tefo bence de fena değil de.
Dilek burada mısın Dilek? Şu benim bir tane emot vardı bak Gizem'in attığına benziyor. O atsana onu. Ben atayım. Ben de atayım.
Şey ya.
Jürneye geçince kulaklığı çıkarırsa geri takıyor.
Evet, sonra geri takıyor değil mi? Böyle yapıyor.
Güzel. fena değil.
Ha, güzel şeyin sonu var.
Daha One River da atar ha. At sen de.
Şeyi sevmiyorum. Hani böyle, "Ah, baba yorgun" falan. Böyle söylenmesini sevmiyorum. O yüzden Ece Ronay'ın kısımlarını hiç sevmedim. Ama Tefo'nun kısımlarını çok sevdim. O da söyleme tarzından.
Bunu beğenmedim. Ama şundan dolayı beğenmemiş de olabilirim. Ben bunu hiç duymadım bu arada. İşte daha önceden duymadığım için belki o yüzden şu an sevmemiş olabilirim. Çünkü komik bir şeyle bağdaştırmadı beynim bu şarkıyı.
Komik değil zaten canım bu.
İşte eğlendirici bir şeyle de bağlaştırmadığı için çok beğenmedim.
Çok kötüydü kanka.
Çok mu kötüydü?
Vallahi hiç beğenmedim yani.
Neyini beğenmedin? Nesi sana gitmedi?
Hiçbir şeye gitmedi.
Valla
O kadar.
Çok rahatsız
geçeceğiz ya, bir şey olmaz yani. Bir saat olsun, akşama kadar buradayız.
Ne diyeceğimi bilmiyorum. Ben
Bartu kaç puan veriyorsun?
üç.
Ben dört derim o zaman. Yani
yani.
Fena değil. Bir tık düşük geldi bana sadece Biraz daha yüksek olabilir yani.
Şu da ya aklıma geldi ya. Sıfır da üç hani.
Hep aynı ton.
Evet.
Aynı ton devam etmiş.
dört ya.
Ve bir kavisler olsaydı bence gayet güzel şarkı.
Emeğe saygıdan bir.
Evet evet emeğe saygıdan üç benim de yani.
Bir kere ismi çok güzel. Baba Yorgun yani.
Evet. Bu şarkı on yedi Nisan tarihinde çıkmış ve şimdiye kadar dokuz milyon kez dinlenen bir şarkı olmuş YouTube üzerinden.
Ben de dört derim Tefo için. Tefo güzel şey yapmış. Toparlamış da.
Kaç puan verdik?
Bu arada dokuz milyon din- dinlenmesi az bence.
Beş puan.
Hmm, buna da iki vereyim.
beş.
beş.
Maksimum beş.
Genelde bu tarz şarkılar bayağı izleniyor.
O da yani Tefon'un hatırına.
Telefondan.
Daha iyi işler yapacağına yüzde yüz eminim çünkü Tefon.
Cem ses geldi.
Oğlum.
Yürü be Tefo.
Chat'in ortalaması da iki.
on milyon izlenene beş verdim. dokuz milyon izlenene dört vermek istiyorum. Teşekkür ederim. Baba yorgun.
Ben de aynı düşünüyorum. Baba yorgun ey.
Hiç kimse heyecanlanmıyor bu arada şu anda yani.
Baby Shark şey.
Acaba yarın ne puan verecek?
üç.
üç mü?
Yaren
Ay beğenmedim.
O zaman son şarkıya geçiyoruz.
Şarkı söylemek lazım avaz avaz. Ya on.
baba yorgun.
Klibini izleteceğim mi?
Yürüdüğüm yolları darıdın.
Biraz midem kalkıyor.
Evet, izleteceğim. Ezhel'in Sakatat isimli.
Bak.
Ha, ay.
Ben direkt on veriyorum.
Benden de bir on çalış.
Videosunu izledim ben.
dokuz on çalış.
Benden benden çalıştı abi, on çalıştı benden.
Estağfurullah. Nasıl? Kötü mü? O zaman bir daha izleyelim.
Çok mu? Ne? Neye kötü dedi lan?
Gerçekten güzeldi ama klibi biraz şey.
Ben
Ha şeye dedi.
Klibine ya.
ben izlemedim bu arada.
Ee, narin yüreklere <laughs> zor.
Ha okey. <laughs> Sakatat.
Bunun sözlerini bilmiyorum.
Sakatat. Çok güzel ya.
Beynimi yer kebap gibi der.
Bu arada bence bu klipte özellikle böyle bıyığın mesela takma olduğunu hani çok belli etmişler gibi geliyor.
Yok ya. Benim aklımda oluşturduğum Ezhel imajını çok zedeleyen bir video oldu yani. Bu hallerini görmeye hiç hazır değildim Ezhel'in.
Nasıl bir imaj yapmış?
Biraz Nusret.
Bayağı.
Oha. Oğlum değişik bir şey. Klip iyiymiş.
Klip iyi harbi. Güzel gözüküyor.
Tipi kes ya.
Ay.
İki ay sonra Ezel et, et lokantası açıyor.
Çok güzel klip ya. Yani o kadar böyle içinde böyle sanat
Yok yok ban yemeyiz.
Bence de klip güzel.
içeren bir klip bence, anladın mı yani?
Bayağı güzel. Şarkı da güzel.
İç içe bir sürü mana şey yapıyor yani.
Nusret şarkı yapmış. Ya.
Şarkı yine çok güzel de videosu içim almıyor yani.
Niye almıyor ya?
Çok güzel. Keşke devam etseydik.
Dinleseydik ya.
Anla, fark ettin mi?
Evet, evet, tam güzel yerinde kesti bir.
Mehmet'in kamerası kapatıyor. Niye lan? Ha şeyi mi?
Şarkı keşke devam etseydi olduk
Evet,
İyi güzel.
Evet.
Kapatsın o zaman.
Valla.
Çok iyiydi. Şeye bayıldım. Bu bir yerde böyle değişiyor şarkı. Böyle piyano gibi bir şey giriyor falan. Oralar çok iyiydi gerçekten. Bunu bayağı beğendim.
İliştirmek istediği mecraları o kadar smooth bir şekilde yumuşak yumuşak alttan alta.
Chat puanları Bizden yirmi puan aldı bu
O kadar güzel eleştiriyor ki hayran kaldım.
Alt metni var şarkının.
Var.
Ben böyle normalde rapte işte sürekli bir alt metin olur falan filan öyle bir çabaya girerler ama eskisi kadar güzel alt metinler olmadığını düşünüyorken şimdi ayıldım.
Bu şarkı Sakatat şarkısı efendim iki Nisan tarihinde yayınlanmış Gülce.
Evet.
Ve şimdiye kadar on bir milyon kez dinlenmiş YouTube
sekiz diyelim o zaman ortalamaya biz.
O da şeydi yani, Ezel yeni video koymuş diye dinlendim.
üzerinden.
<laughs>
<laughs>
Yok ya, bu bayağı tut- tutan bir şarkı yani
Bayağı
Tuttu mu? Şarkı
aslında.
tutuyor ya.
güzel bak, bir gözümü kapasam şarkı güzel. Ama gözümü açıyorum.
Irmak hoş geldin.
O yüzden <laughs> kötü yani.
Puan vereyim. Bu kadar mı?
Evet.
Ten!
on.
on. Direkt on puanı.
Bonusumla on bir.
Dokuz buçuk.
Oy.
Tabii lan bu, yani bu, buna mesela şey
On.
on mu?
veremeyiz. Az veremeyiz bence.
On.
Bu şarkıya trend olarak yedi puan vermek istedim. Evet.
Vay. Can arkadaşlar
Evet.
Helal.
gerçekten beğenmiş.
Şarkıya sekiz veririm.
Klibi de işin içine katarsak o kadar.
üç. Çok itici yani, şarkı falan ben dinlemiyorum orada.
Ya klibe sıfır versen bile üçe düşmez ya.
Videoyu izliyorum yani. Evet haklısın. Demek ki eksilerde
<laughs> Evet
Özel'in hoş geldin.
vermişim yani.
haklısın diyor. Bölümümüzün sonuna geldik efendim.
Evet.
Güncel e, şarkı
Şimdi de sırada benim şarkım var arkadaşlar. Ee, benim söylediğim şarkı var mı? Nerede? Hebele şarkı söylüyor. Kim oğlum? Oğlum vallahi ben rap rap söylemedim lan. Şşş. Bu ben değilim he. Lan. Heh bu benim.
Oğlum o ben değilim.
Bekle bekle, Merve Bella'yı açmam lazım, dur.
Bu benim.
Chat bir şarkı söylüyorum. Üf.
Bir şey değil mi? Harbi üf yani abi.
Bu ses daha Angelina Jolie'de yok.
Düzeldi.
Çünkü o şarkıcı değil.
<laughs>
Nasıl boş ama? Güzel boş ama. Bekleyin.
Bocülüm yapmış hemen.
Heh, hadi. Hep birlikte.
Hadi hep birlikte.
Ne, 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 ne. Bunları gönderin oynasın kumlara. Ben de doldu günden güne kumbara. Ya bunları söyleyin onlara. Artık bakmıyorum telefonlara.
Hamzam, hoş geldin.
Hiç gerek yok sahte pozlara. Çünkü alışkın cadde tozlara. Şimdi selamlar kahve dostlara.
Selamlar ya pozlar.
sahneden size. Ya kaliteli pozlar. Altımda Nike pozlar. Herkese bu yakada poz ver. Her gün asonda. Ne?
Elleri göremiyorum.
Sokakta kaliteli pozlar. Altımda Nike pozlar. Pozlar.
Birazcık şey söylemişim de yani. Şarkısından bence daha güzel söyledim.